Herkese merhaba arkadaşlar. Efeler Mahallesi'ndeyiz. dört tane villamız vardı burada. Son bir tane kaldı arkadaşlar. dört adet villadan son bir tane kaldı. Bitişik nizam, müstakil girişli, kendine ait havuzu bulunan güzel bir villa izleyeceksiniz. bir milyon altı yüz bin T L. Kısa bir tanıtım videosu, ardından beraber evi gezelim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Toplamda dört adet villamız vardı. üç tanesi satıldı, bir tanesi kaldı. bir tanesi kaldı. iki tane ön, iki tane arka olmak üzere dört adet villamız var. Müstakil girişli. Bir tane kaldı. bir milyon altı yüz bin T L. Son kalan villanın sahibi olmak için acele edin. Şimdi burası ortak kullanım bir bahçe alanı. Ağacı isterseniz sınır alabilirsiniz. Buradan sol taraf sizin oluyor. Burayı tanıtacağız arkadaşlar. Geniş bir bahçe alanımız var. Birkaç basamak aşağı iniyoruz bahçeye ulaşmak için. Havuzumuz oradan, müstakil havuzlu güzel bir villa izleyeceksiniz. Barbekümüz hazır ama ben artık böyle sabit barbekülere karşıyım. Çünkü ters bir rüzgar estiğinde arkadaşlar kullanımı çok zor olabilir. İndiğimizde böyle bir yeşil alanımız var. Güzel bir alan. Burada bir havuzumuz var. Geniş, kullanışlı bir havuz arkadaşlar. Burası da bu villanın diğer yani diğer üç villadan farkı nedir diye sorarsanız bana göre fark ettiler mi bilmiyorum. Başka arkadaşlar söyledi mi ya da siz izlerken fark edecek misiniz bilmiyorum arkadaşlar ama şunu söylemek istiyorum. Depo kısmında pencere olması. Diğer villalarda depo kısmında pencere yoktu. Bu da oranın oda olarak kullanılmasını engelliyordu. Neden? Çünkü odada pencere olması gerekiyor. Pencere yoksa orası depodur. Geniş bir pencereden bahsediyorum bu arada. Dar pencerelerden değil. Şimdi içeriye girdiğimizde göreceğiz arkadaşlar bunu. Güzel bir girişimiz var. Şık, kullanışlı, güzel bir villa.
Giriş kapısından girdiğimizde hemen sağ tarafta sağ tarafta bir lavabomuz var arkadaşlar. Sol tarafta da giriş kapısının solunda da salon, mutfak, şömine ve televizyon ünitemizin bulunduğu çok şık bir geniş bir salonumuz var. Burayı ölçmek istiyorum. Ölçebilirsem. Buradan alacağım galiba. Evet, buradan. Sadece salon kısmı yedi metreye yedi metreye buradan ölçelim. yedi metreye dört on beş arkadaşlar. yedi metreye dört on beş. Şimdi mutfak kısmı burada. Buradan bir tezgah açılmış, servis yapılması için çok güzel, kolay olmuş. İstenirse şunlara biraz daha kaldırılıp buraya bar sandalyesi de konulabilir. Daha da kolay olacaktır servisi. Eğer çocuğunuz varsa ya da ayaküstü bir şey atıştırmak istediğinizde yemek masası yerine kullanılabilir. Burada güzel bir şöminemiz var. Demir döküm şömine. Isıtma amacıyla kullanılan bir şömine arkadaşlar. Burası çok şık olmuş. Yan tarafında da televizyon ünitemiz var. Yeşil bir duvar kağıdıyla kaplanmış. İstenirse şekil ve renk değiştirilebilir. Gayet kullanışlı. Güzel bir salon, mutfak, yerler laminant. Ve mutfak alanımız tamamen beyazdan oluşan bir mutfağımız var. Tamamen bembeyaz dolaplarla bembeyaz kapıların bir araya geldiği bir mutfağımız var arkadaşlar. Yine otomatik panjurumuz, yine siyah renklerimiz içerisinde mevcut. Ancak genel hatlarıyla beyaz tonlarına sahip, mat beyaz bir tona sahip güzel bir mutfak olmuş. Gerçekten şık olmuş. Beyaz tonları çok güzel gösteriyor. Evi kaliteli gösteriyor. Kaliteli bir evi de daha şık gösteriyor. Bence beyaz tonları çok güzel arkadaşlar. Şimdi ne dedik? Depomuz var dedik. İlk önce depomuza inip bakacağız. Ardından ardından yukarıya çıkacağız. İlk önce depoya inelim. Geç sen önden geç. Şimdi orada çünkü benim sesim yankı yapacak. Depoyu sen göster. Güzel bir depomuz var. İstenirse spor alanı, sinema odası, istenirse çocuk oyun alanı, istenirse de oda olarak kullanabileceğiniz bir arkadaşlar burası depo. Gerçekten çok güzel. Aslında depolu evleri çok isteyen oluyor. Ancak sürekli depolu ev tanıtamıyoruz. Çünkü depo yapmıyorlar arkadaşlar genelde burada. Yazlık bir bölge olduğu için depoya da çok ihtiyaç olmuyor. Genelde Ankara, İstanbul gibi yerlerde de bu tip depolar sığınak olarak geçiyor. Orta kata geçelim. Yani giriş kısmının üstüne arkadaşlar ve onun üstünde de bir katımız var. Depoyu da sayarsak toplamda dört katlı bir villa izlemiş olacağız.
Bu katta da arkadaşlar üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda sağ tarafta geniş kullanışlı bir odamız var. Buranın boyutları üç seksen sekize üç doksan sekiz. üç seksen sekize üç doksan sekiz arkadaşlar. Biraz önce ölçtüm çünkü ben burayı. Gayet güzel kullanışlı bir oda. Odanın, her odanın bir duvarı. Her odanın bir duvarı duvar kağıdıyla kaplanmış. Bu duvar kağıdının özelliği arkadaşlar kalıp halinde çıkıyor olması, duvara zarar vermez. Artı keten maddesi içinde yoğunlukta olduğu için duvarda hava alır. Lake kapılar, siyah kulplar pencerelerle gayet uyumlu. Burası da, burası da hemen ölçelim. dört kırk beşe, dört kırk beşe iki doksan iki. Burada da yine duvar kağıdı görüyoruz. Ancak gayet uyumlu. Gerçekten güzel seçilmiş. Her odada klima tesisatımız var. Burada bir de balkonumuz mevcut. Bir de balkonumuz mevcut. Çok şık, geniş, güzel bir balkon arkadaşlar burası. Güzel bir balkon. Aşağıda havuzumuz var. Yan tarafında son odamız. Yani bu kattaki son odamız arkadaşlar. Burası da üç yetmiş dokuza üç yetmiş dokuza beş on bir. üç yetmiş dokuza beş on bir boyutlarında. Bunların da renkleri çok güzel bu arada. Amber ve beyaz renk karışımı gibi oluyor. Çok tatlı duruyor. Gayet güzel bir oda arkadaşlar. Bu katın en geniş odası burası. Burada bir de dolap yapılmış. Çünkü burada bir taşıyıcı kolon var. Kolonla duvar arasında bir boşluk oluşmuş. Bunu da en iyi şekilde değerlendirmişler. İsterse yanına da dolabın devamı yapılabilir. Ve benim bu villada en sevdiğim yer. Şimdi bir insan banyoyu neden sever? Genişliğinden sever arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel genişlikte bir banyo lavabodayız. Burada duşakabinin içine yaşlılarımız, engelli bireylerimiz de düşünülmüş. Bu şekilde bir oturak konulmuş. Bakın bu çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey. İnce düşünülmüş. Gayet güzel bir şey arkadaşlar. Geniş bir banyo lavabomuz var. Ve en üst katta, en üst katta bir ortak kullanım banyo lavabo ve bir tane de odamız mevcut arkadaşlar. Gayet kullanışlı, sıcak bir oda. Sıcak derken insan girdiğinde bir albenisi olmalı zaten bir evin. Ben bunu çok takip ediyorum. İnsanlar ilk girdiğinde eve ısındığında alıyorlar. Genelde o evleri tercih ediyorlar ya da videoda ilk izlediğinde ilk izlenimi çok iyi olması gerekiyor. Yoksa o evi tercih etmiyorlar. Buranın ışığını yakabilir miyiz? Yakamayacağız. Aşağıdan yanıyor galiba. Geniş güzel bir merdiven boşluğumuz var arkadaşlar. Sağ tarafta yine bir banyo lavabomuz daha var.
Mustafa abi gelir misin? Bak Mustafa abi bakar mısın? Bu eski tulumbalar vardı köylerde. Onları andırıyor. Gayet güzel geniş bir banyo, lavabo. Onun karşısında da üç yetmiş bire üç yetmiş bire dört metre boyutlarında bir odamız var arkadaşlar. Bu arada şu caddeyi de yeni yaptılar. Bu caddeyi yeni yaptılar arkadaşlar. Burayı komple kilit taşıyla döşediler. O da büyük bir avantaj oldu burada oturan insanlar için. Normalde dolmuş güzergahı burası geçiyor. Ancak bu ne zaman geçer onu bilmiyorum. Belki üç sene, belki beş sene. Burada da geniş bir terasımız var. Teras muhteşem. Üstü kapatılmış. Burada bir tezgah alanı bırakılmış. İstenirse ikinci bir mutfağı buraya yaptırabilirsiniz. Deniz görüyor ancak bu e, denizi görüyor derken arkadaşlar Lebiderya değil tabii ki. Sonuç olarak deniz manzaramız var arkadaşlar. Paris'te çekilen filmlerin tamamında genelde odadan bir plan alınıyorsa dış tarafa doğru camda kesinlikle Eyfel Kulesi gözüküyor. Yani burayı da öyle düşünün. Didim'de nereye alırsanız alın. Nereye alırsanız alın. Kesinlikle bir penceresi, bir balkonu denizi görüyordur arkadaşlar. Sonuçta yazlık bir bölgedeyiz. Toplam yarıçapımızda zaten alanımızda on kilometre civarında. Yani illaki denizi görecektir. Ama böyle ahım şahım bir deniz manzarası yok. Denize de dört beş kilometre uzaklıkta. Ama bu demek değil ki kötü bir manzaramız var. Sonuçta çıkıp da denizi de görebiliyorsunuz yani. Bu da büyük bir avantaj arkadaşlar. Hele ki benim gibi Çorum'da büyümüş bir insan için böyle deniz görmek çok büyük bir avantaj. Yani görebildiğimiz tek şey bizim kapının önündeki çeşmeydi. Burayı görünce de insan mutlu oluyor genel olarak. Üst tarafı kapatılı. Yanları kapatıp oda haline getirebilirsiniz. Mutfak tezgahı koyabilirsiniz. Dört taneden bir tane kaldı. Dört taneden bir tane kaldı. Siz bazı arkadaşlar zaman beklerken bazıları arkadaşlar fırsatları değerlendiriyor. Bugün de bir abimizle gezdik. E, dedi ki keşke dedi hani iki ay önce gelseydim dedi. İki ay önce ben senin bir videonu izledim dedi. Balova'da doksan bin liraya arsalarım vardı, şimdi bulamıyorum. Neden abi aramadın diyorum. İşte gelir bakarız diye düşündük diyor. İki ay önce gördüğünüz bir şeyi arkadaşlar bu zamanda bulmanız imkansız. Aynı fiyatları bulmanız da imkansız. Bir fırsat varken değerlendirin. Son dört taneden son bir tane kaldı. dört taneden bir tane kaldı. Bu da bir fırsat arkadaşlar. Burası da satıldıktan sonra bu mevkide böyle bir villa bulma şansınız yok. bir milyon altı yüz bin T L kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.